Muhterem kardeşlerim, İslam dinini insani silüetlerle bütünleştirmek isteyen kişilere karşı mücadelemiz devam edecektir. Çünkü İslam dininin merkezinde Allah Azze ve Celle vardır. Bir insan Allah Azze ve Celle'yi aklediyorsa mümindir. İşlerini ve hayatının tüm düzenini Allah Azze ve Celle'nin rızayı barisine uygun olarak yola koyuyorsa, hallediyorsa mümindir. Hiçbir insanın aklında, kalbinde ve duygularında insani silüetlere yer yoktur, olmamalıdır. İnsani silüetleri dine karıştırmak isteyen insanlarla mücadelemiz hep devam edecektir. Biz Kur'an'ın ve Allah Azze ve Celle'nin kudretinin yakınındayız, yanındayız. Ne diyorlar? Eğer biz bir mürşidi rabıta etmiyorsan senin zikrin kabul değildir. Hatta mürşidi rabıta zikirden daha evladır. Yani bir insan bir mücadeleyle kendisini mürşit olarak tanımlıyor, tanıtıyor ve sen de Allah Azze ve Celle'nin isimlerini anmak yerine onu rabıta ederek Allah'ın rızasını kazanıyorsun. Bu ne Kur'an'la bütünlük arz eder ve ne de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıyla, tavsiyeleriyle, hadis-i şerifleriyle hiçbir bütünlük arz etmez. Değerli kardeşlerim, kendilerini yüceltmek isteyen kişiler İslam dinini ruhbanlaştırmak istiyorlar. Yani aslında şarkiyetçi müsteşriklerin hiç başaramadığını onlar şu anda başarmak için Müslümanların akıl akli algılarını ele geçirmişler. Yani e, misyonerlerin hayatta başaramadıklarını, müminlere yapamadıkları zulmü bunlar rabıta adı altında müminleri tamamen inanç bağından koparmak istiyorlar. Ne demek? Senin mürşidi kamil olma iddian yalnız senin iddiandır. Senin anlatımlar anlatımınla inanan insanların içsel iddialarıdır. Allah Azze ve Celle'yi zikredeceksin. O zikir anında da eğer mürşidini rabıta etmemişsen zikrin kabul olmayacak. Allah deme, dememiş olacaksın. Kardeşlerim, farkında olmadan bakınız birkaç sohbet ehli kişi tarafından İslam dini ruhbanlaştırılmaya çalışıyor.
İslam dini ruhbanlaştırılmaya çalışılıyor. Yani Batı Hristiyanlık e, engizisyonlarından kurtarmak için Hristiyanlıktaki ruhbanlık inanç birimlerinden arınmak için yıllarca mücadele etti. Bunlar İslam dininde olmadığı halde, İslam dininde hiçbir insanın üstünlüğü kabul edilmediği halde İslam dinine mürşit olarak tanımladığı kişilerle İslam dinini ruhbanlaştırmaya çalışıyorlar. Ruhbanlaştırılmış bir İslam dini aslında Kur'an'dan uzak olan, Kur'an'la barışık olmayan bir sistemdir. Yani bu insanlar Müslümanlar bindirmişler bir alamete, gidiyorlar karanlığa. Öyle bir zulmet insanların içine e, zerk ediyorlar ki, sanki mürşit olarak tanımladığı kişiler Allah'ın insanlar üzerindeki birinci derecede kullarıymış, Allah'ın karar verici ortaklarıymış gibi tanıtıyorlar. Değerli kardeşlerim, bizim mücadelemiz Kur'an'ı akla aykırı olan her şeyedir. Bizim mücadelemiz Allah Azze ve Celle'nin ötesinde ihdas edilen her kutsal varlığadır. İslam dini kesinlikle insanları insanların aklına yerleştirmez. Kur'an ayetlerinde insanların Allah katında üstün olabilmeleri için başka insanları akıllarına alacaksın diye bir ayet beyan etmemiştir. Kardeşlerim, artık kendimize gelelim. Kendimizi tanıyalım. Ne kadar Müslümansın? Nasıl Müslümansın? Kur'an'ı idrak içindeysen aklındaki insan mı, Allah mı olmalıdır? Kur'an'ı idrakte müminin aklında, fikrinde Allah olmalıdır. Kur'an'ı idrakte müminin hayatında Allah olmalıdır. Kur'an'ı idrakte müminin hayatı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına benzemelidir. Adam eline almış bir mektubat, ondan okuyor. Okuduğu şey Kur'an'la yakışık değil, Kur'an'la bütünlük içinde değil. Kendinin duruşu dahi İslami duruşa hiç benzemiyor.
Ne yapıyor? Rabıta etmezsen senin Allah demenin de bir manası yoktur. Ve daha ileri gidiyor. Ne diyor? Eğer sen e, Müslümansan e, Allah demene gerek yoktur. Rabıta et. Senin mürşidini aklını alman, ruhunda taşıman, bedeninde taşıman, duygularında taşıman Allah demenden daha faziletlidir. Bunlar kardeşlerim şirk kokan sözlerdir. Bunları konuşan insan maksatlı olarak kendi ihtişamında yeni bir din kurmak isteyen insanın sözleridir bunlar. Bunlara biz aklımızın kapısını açamayız. Bu insanlara kalbimizin kapısını açamayız. Bu insanlara duygularımızı teslim edemeyiz. Çünkü bunlar öyle mabetler inşa ediyorlar ki mabetlerinin camlarında mürşit olarak tanımladığı kişinin resimsel silüeti var. Allah Azze ve Celle'nin hoşuna gitmeyen, hiçbir mezhepte dahi kabul edilmeyen, kabul, kabul görmeyen bir yola girmişler. Bu yolda Kur'an sadece kullanılmak isteyen bir meta, bir zahiri görünüm halindedir. Bunlar Kur'an-ı imandan, Kur'an-ı inançtan, yani Allah Azze ve Celle'ye imandan uzaklaşmışlar, mürşitlerinin yüceliğini insani algıyla insanlara tanıtmaya çalışıyorlar. Elbette ki Müslüman olarak bizim bunlara hadi oradan canım demek durumumuz var. Elbette ki biz bunlara sizin yaptıklarınız Hinduizmin, Budizmin, Hristiyanlığın ta kendisidir deme hakkımız var. Ne demek? Kur'an'da bahsi geçmeyen, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hiç ilgilenmediği hususları siz din diye insanların aklına yüklüyorsunuz. Kur'an diyerek insanlara kendi fikirlerinizi yutturmaya çalışıyorsunuz. Bunlar elbette ki kendilerini iman akide bakımından gözden geçirmesi gereken kişilerdir. Eğer bir insanın kalbinde Allah yoksa o insan imanını sorgulasın. Bir insan Allah Azze ve Celle'yi anarken başka bir insanı beyninde, aklında, karşısında taşıyorsa imanını sorgulasın.
Mümin olma meziyeti bu değildir. Mümin namaz kılarken dahi Allah Azze ve Celle ile değilse onun namazı bile gözden geçirilmelidir. Kaldı ki bizi öylesine din adına bir karanlık mecraya itiyorlar ki o mecrada Kur'an yok. Kur'an adına konuşuluyor, hikayeler anlatılıyor. O anlatılan hikayeleri kendilerine nüksettirerek, kendilerine yakıştırarak anlatıyorlar. Yani bize diyorlar ki siz bizi aklınızda, ruhunuzda, duygularınızda, kalbinizde taşımazsanız, taşıyamazsanız sizin Allah demenizin bir önemi yoktur demek istiyorlar. Bu bizim için ifsadattır, irtattır ve inkardır. El Fatiha.